Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde Villalar bölgesinde 3 tarafı yol, köşe başı çok güzel bir villa tanıtacağım. Bayağı büyük bir yapı arkadaşlar. Peyzaj alanlarını görüyorsunuz, böyle devam ediyor. Tam müstakil arkadaşlar. Havuzu var, otoparkı var. Yerden ısıtmalı, kalorifer klima tesisatları çekilmiş. Herhangi bir kırım döküm yok. Kamera sistemleri aktif. Otomatik panjur sistemi mevcut. Doğramalar alüminyum arkadaşlar. Çok kaliteli bir doğrama kullanılmış. Böyle peyzaj alanları devam ediyor. Burası çok etkilenmesin diye havuzun yakını olduğu için buraya da mıcır dökülmüş arkadaşlar. Yine burada limon çamımız mevcut. Gayet büyük bir havuz var arkadaşlar. Tek villaya göre bence gayet iyi. Büyük bir havuzumuz var. Kendine ait otoparkı mevcut. Alt katta yatak odası detayı var arkadaşlar. Salon mutfak bayağı büyük. Alt katta yatak odamız var. Yukarıda 3 tane büyük odamız var arkadaşlar. Fiyatı hemen söyleyeyim. 17 milyon 500 bin TL arkadaşlar. Güncel rakamımız 17 milyon 500 bin lira. Dış cephede çok güzel dekoratif aydınlatmalar kullanılmış. Hem spotlar hem ledler arkadaşlar. Gizli ledler var. Otopark alanımız. Yani buraya iki araç çok rahat bir şekilde sığar arkadaşlar. Bayağı büyük bir otopark alanı var. Peyzaj alanı burada da devam ediyor arkadaşlar. Bayağı güzel büyük peyzaj alanları var binanın. Heybetli bir yapı. Yukarı çıkınca da göreceksiniz. Odalar çok geniş, kullanışlı. Yani büyük bir yapı arkadaşlar. Büyük aileler için bence çok iyi bir yapı. Bakın peyzaj alanı böyle devam ediyor. Buradan da böyle komple aşağıya doğru bağlanıyor arkadaşlar. Burada seramik uygulaması yapılmış cephede. Boyayı korumak adına, binayı korumak adına bence çok da güzel olmuş arkadaşlar. Komşuyla da bağınızı kesmek için buraya limon çamları <laughs> ekilmiş. Bir duvar gibi, yeşil bir duvar gibi arkadaşlar. Çok da güzel olmuş yani bu çamlar bence çok güzel bir hava katmış binaya. Şöyle villamıza giriş yapıyoruz. Direkt salon mutfağa girmiyoruz arkadaşlar. Büyük bir hol karşılıyor bizi. Burada bir portmanto detayımız var. Gördüğünüz gibi çok güzel de ışık alıyor. Orada hem cam da var arkadaşlar çelik kapının yanında. Oradan da çok güzel ışık alıyor arkadaşlar. Böyle devam edelim. Burada raylı aydınlatmalar kullanılmış yine koridorda. Sensörler, hareket sensörü. Burada salonda duman sensörü vesaire her şey mevcut. Yerler 60'a 120 seramik. Bakın çok büyük bir salon var arkadaşlar. Yani bütün iyi büyük koltuk takımlarını çok rahat bir şekilde sığar. Yemek masası sığar. Şöyle doğramayı bir açayım. Bakın o kadar rahat açılıp kapanıyor ki kullanılan malzeme çok çok iyi. Buradan ışık alıyor, buradan ışık alıyor. Bina her yerden ışık alıyor arkadaşlar.
Açık mutfak tercih edilmiş ama her şeyin yeri hazır. Buzdolabının yeri, bulaşık makinesinin yeri, ocağın, davlumbazın, mikrodalganın, fırının yeri, her şeyin yeri hazır arkadaşlar. İdeal bir mutfak. Yazlık netice itibariyle arkadaşlar ama her şeyin yeri hazır. Buraya yemek masasını koyarsınız. Büyük bir koltuk takımı çok rahat bir şekilde sığar. Hem havuz görünüyor, hem bahçe görünüyor, hem ön veranda alanı görünüyor. Güney cephe çok güzel de ışık alır arkadaşlar. Yani bina her taraftan ışık alıyor arkadaşlar. Tabii en büyük ayrıntılardan birisi yine alt katta yatak odası detayı var. Bakar mısınız arkadaşlar? Büyük bir yatak odası. Yani çift kişilik yatak şuraya kadar geliyor. Büyük bir yatak yerimiz var. Gardırobun yeri, televizyon için yine tesisat bırakılmış. Bahçeye çıkışımız var. Sineklikleri yapılmış. Klima tesisatları çekilmiş. Spot aydınlatmalar yok yok evde arkadaşlar. Fiyatı da 17 milyon 500 bin TL. Değerlendirin. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. Sosyal medyada Villacı Onur diye aratabilirsiniz. 0543 250 92 51. Şöyle alt katta bir adet de Hilton lavabo ve tuvalet detayımız var. Havalandırma için cam bırakılmış. Burada kiler alanı var arkadaşlar. Burayı depo olarak kullanabilirsiniz. Merdiven altı böyle devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi sosyal medyada Villacı Onur diye geçer. D.O.F Gayrimenkul 0543 250 92 51 0543 250 92 51. Alt katlar seramik tercih edilmişti. Buralar parke arkadaşlar. Yerden ısıtmalı dedik. Klima tesisatları çekilmiş dedik. Odaya bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar büyük oda. Yani oda metrekareleri çok iyi. Çift kişilik yatağın yeri. Şöyle buraya da gardırobunuzu rahat bir şekilde koyarsınız. Bayağı kullanım alanları kalıyor. Boydan boya devam eden bir balkon var arkadaşlar. Çıkacağız öbür taraftan göstereceğim. Buradan öbür tarafa kadar devam ediyor. Bütün odalar bu balkonu kullanıyor. Yani boydan boya büyük bir balkon var. Burayı açmadım kameraya çok ışık vuruyor diye. Buradan da çok güzel ışık alıyor ve burası yol, burası yol, alt taraf yol. Kimseyi görmüyorsunuz. Bence güzel bir yapı arkadaşlar. Şöyle hemen üçüncü yatak odamız. Bakın bu oda da çok büyük. Çift kişilik yatağın yeri. Gardırobunuzu karşıya koyarsınız. Oda çok ferah. Yani odalar küçük küçük yapıyorlar. Burası gayet kullanışlı bir yapı. Yine buradan da balkona çıkışımız mevcut. Otomatik panjur sistemli, ısı ve ses yalıtımlı. Yerden ısıtmalı arkadaşlar. Bu güzel bir ayrıntı. Şöyle burada ortak banyomuzda şık bir Hilton lavabosu, tuvaleti, duş alanı, havalandırma için büyük bir cam bırakılmış.
Çamaşır makinesinin yeri. Üste termosifon koyabilirsiniz ya da kurutma makinesini koyarsınız. Termosifonu bu tarafa da montajını yapabilirsiniz. Bence bu alan yeterli. Gayet ideal arkadaşlar. Kapılar lake. Şöyle kullanılan malzeme, işçilik gayet güzel arkadaşlar. Hemen şöyle ana yatak odamızı göstereyim. Büyük bir ana yatak odamız var. Gerçekten yatağın yeri, gardırobun yeri, her şey planlı. Burada Fransız balkon detayımız var. Buradan normal balkona da çıkışımız var arkadaşlar. Şöyle burada bir de ebeveyn banyomuz var. Büyük bir ebeveyn banyosu. Kapının arkasında Hilton lavabosu kalıyor arkadaşlar. Burada tuvalet ve duş detayımız var. Havalandırma için yine cam bırakılmış. Yüksek tavan arkadaşlar. Yani basık bir yapı değil. Bayağı yüksek bir tavana sahip. Yani banyolar bile gördüğünüz gibi gayet yüksek. Şu yatak odasının büyüklüğüne bakar mısınız? Çok da güzel ışık alıyor arkadaşlar. Yani burayı açtığın zaman şöyle çok güzel ışık alıyor. Bahçeye bakıyor, yola bakıyor. Buradan da balkona çıkışımız var. Fiyat 17 milyon 500 dedik. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. Şöyle şu balkona bakar mısınız arkadaşlar? Ben şöyle bir yürüyeyim, balkonun <coughs> büyüklüğünü görün arkadaşlar. Bakın yani bina ne kadar heybetli. Şöyle söyleyeyim yani bu kadar büyük bir alana sahipsiniz. Yani bu binanın oturum alanı bayağı büyük bir yapı. Değerlendirin arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.